Dünya boyutundaki bu iki dış gezegen galaktik gizemlerin kilidini açmanın anahtarı mı? kırk iki ışık yılı uzaklıkta H D yüz bir bin beş yüz seksen bir adında bir yıldız yeni dünyalar keşfetmek için bizi çağırıyor. NASA'nın TESS teleskopu sayesinde bu yıldızın etrafında dönen iki gezegenin sırlarını öğrenmeye başladık. İlk gezegen H D yüz bin beş yüz seksen bir b. Boyut olarak dünyadan biraz küçük, yıldızına son derece yakın, her dört buçuk günde bir yörüngesini tamamlıyor. Ancak sıcaklığı tam sekiz yüz otuz dört Kelvin, yani bir fırın kadar sıcak. Diğer gezegen H D yüz bin beş yüz seksen bir c. Bu gezegen neredeyse Dünya ile aynı boyutta. altı günlük bir yörüngeye sahip ve biraz daha serin ama yine de yüzeyi yedi yüz kırk yedi Kelvin sıcaklıkta. Yaşam için çok zorlu bir yer. Bilim insanları bu sistemde başka bir gezegenin varlığına dair ipuçları da buldu. Eğer doğrulanırsa bu üçüncü gezegen, galaktik komşuluğumuzdaki çeşitliliği bir kez daha gözler önüne serecek. Yıldız ise güneşimizden daha küçük ve soğuk bir cüce. Ama çevresindeki gezegenlerle bilim dünyası için büyük bir öneme sahip. TESS, yalnızca beş yılda yedi bin üç yüz gezegen adayı keşfetti. Bunlardan beş yüz seksen dokuzu doğrulandı. H D yüz bir bin beş yüz seksen bir sistemi, uzayın sırlarını anlamak ve belki bir gün yaşanabilir başka dünyalar bulmak için bize ilham veriyor. Evrenin derinliklerindeki bu küçük yıldız büyük cevapların anahtarı olabilir. Haberin devamı aşağıdaki linktedir. Takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır.